Hocam ben on yıl önce bel fıtığı ameliyatı oldum.
Geçmiş olsun.
Ee, Allah razı olsun. Hocam ben çok kötü, zor durumlar yaşadım. Evimiz soğuktu. Maddi durumum çok kötüydü hocam. Ee, yani ho- doktorlar tıp diliyle bir şeyler söyledi de ben anlamadım. Bizim dilimizle şöyle dediler. Bel felci geçirmişsiniz dedi. Yani o felç ayağınıza değdi dedi. Yani sıcak tutsanız, iyi bakım yapsanız geçer dedi. Benim de maddi durumum olmadığı için benim bacağım dizden e, üç parmağıma kadar, topuğumun yarısına kadar e, hocam e, uyuşuk kaldı. Tam on yıldır. Yani hatta on yılı geçiyor bile. Uyuşuk yani kaynar çay bile döküldü, ben hissetmedim o şekil. Topuk, aya- topuklu ayakkabı giymek yok. Fazla yol yürümek yok. O şekil. Uzun namazlar bile kıldığımda fazla ayakta duramıyorum. Hocam ben, kızım sizden krem almıştı. İki gün önce geldi. İki gecedir hocam sürüyorum. Yemin ediyorum hocam ilk defa on yıldır ilk defa bacağım, bacağımı hissediyorum. Yani ağrı var.
Elhamdülillah.
Ağrıyor. Yani canlanıyor demek ki hocam.
Evet evet. His geldi yani.
İyileşmeye gidiyor demek.
Evet elhamdülillah.
İkidir sürüyorum hocam.
Maşallah. Tabii.
Gerçekten de yani on yıldır hissetmeyen bacak yani ağrıyor, ter döküyorum. Yani o kadar ağrıyor ama mutlu, mutluyum da yani.
Evet.
Hani on yıldır kımıldamayan bacak şu an hissediyorum hocam.
Arı zehri var ya onda, onun için elhamdülillah.
Allah sizden razı olsun hocam. Rabbim size hayırlı ömür versin, sağlıklı, sıhhatli ömür versin inşallah.
Teşekkür ederim anneciğim. Allah razı olsun annem. Allah razı olsun.
Cenab-ı Allah sizi ve sizin gibi iyi insanları başımızdan eksik etmesin inşallah.
Estağfurullah. Estağfurullah. Teşekkür ederim annem. Hayırlı ömürler diliyorum ben de.